Evet, merhaba arkadaşlar. Acayip bir kar yağdı. Her yer buz, soğuk. İşte daha önce birkaç arkadaş şey sormuştu. İşte bu aracı kışın kullanabilir miyiz vesaire. Ben kullanıyorum. Ama tabii şunlar bu brandayı ben sonradan yaptırdım. Maalesef ki bu modelin kendi orijinal brandası yok. Olmadığı için kendiniz yaptırıyorsunuz. Bunun da tabii dezavantajları var. Aracın bu bazı yerlerini deliyorlar mecburen bu brandayı takmak için akıllı vidayla. Onun haricinde kullanımda sıkıntı yok. Tabii ki üstündeki lastikler Çin malı, naylon lastik. Dikkatli kullanmanız gerekiyor. Ben Bugün zaten her yer buz. Dün akşam da ben çıktım. Yoğun kar yağışı vardı. Yine de beni götürdü gideceğim yere. Yani dikkatli kullanırsanız, ağır ağır giderseniz sorun yaşamazsınız. Onun haricinde tabii bu branda bayağı rüzgarı kesiyor. Soğuğu hiç yemiyorum. Hafiften bir soğuk var. Şu altlardan gelebiliyor ama tabii açık halinden çok çok iyi. Denge konusunda üç tekerli olduğu için çok dengesiz değil. O konuda gayet iyi. Yani iki tekerli motor gibi değil, onu söyleyelim. Ama tabii kayma yapabiliyor lastiklerden dolayı. Biraz ağır giderseniz bir sorun yaşamazsınız. Şu anda her yer buz bakın. Ağır ağır gidiyorum. 15-20 km hızla işinizi görür yani, çarşıya, pazara, bakkala gidersiniz. En azından sizi bu karda, kışta ayağınız ıslanmaz. Yağmur, kar yemezsiniz. İş görür arkadaşlar. Tabii soğuklarda şarjı bir tık daha çabuk bitebiliyor. Daha önce tanıtım videosunu da çekmiştim. Koltuğun altında bir şartel var. Onu kapatırsanız şarjı biraz daha yemiyor. Soğuktan etkilenmiyor. O da bir dipnot olsun. Onun haricinde de ekstra bir şey yok. Gayet memnunum. Tabii eksi yönleri var. Böyle bir model yapıyorsun. Orijinal branda yapması lazım aslında firmaların. Çoğu yapmamış. Ha, yeni modellerde var. Bu Golf Sam'ın da yeni modelinin var mı bilmiyorum ama bu firmanın eksikliği bu. Acilen branda işine bir el atması lazım bence. Sonuçta bunu yağmurda, yaşta, böyle karda da kullanıyoruz. Burası küçük bir ilçe olduğu için kullanabiliyoruz. Brandasını da yap kardeşim. Yani onu yaparsın. Atıyorum dersin ki araç 100 bin liraysa dersin branda alırsan 110 olur. İşte 105 olur, almazsan 100 olur dersin. Opsiyon olarak sunarsın, alan alır. Yani bu kadar basit. Bilmiyorum, bu çok zor bir şey mi brandayı yapmak? Ben burada hemen 2 saat 3 saat içinde yaptırdım yani, basit de bir şey. Bunu dikkate alırlarsa iyi olur bence. Yine detaylı bir video çekelim. Böyle kış günü bir çekeyim dedim. Sürekli soranlar oluyordu. Kışın kullanabilir miyiz, ne yaparız, ne ederiz diye. Şu an ben karda kışta gidiyorum, bir sorun yok. Ama dediğim gibi dikkatli kullanmanız gerekiyor. Sonuçta bir araba değil. Bunu sadece vasıta olarak düşünmeniz gerekiyor. İşimizi görüyor yani, şu anda gidiyoruz.
Yani ufak tefek işte çocuğu götürür getirirsin. Okula gider gelirsin. İşte çarşıya pazara gider gelirsin. Islanmazsın. Üşümezsin. Vesaire vesaire. Yani bir vasıta olarak gayet güzel. Eksik yanları var. Daha önceki videolarda da söyledim. Eksik yanlarını da bu firma tamamlarsa bence daha da iyi yerlere gelir diye düşünüyorum. Golf Sam motor şu an benim kullandığım. İzlemeyenler 2-3 videosu var galiba. İzleyebilirler. Bunu öyle bir vlog videosu gibi kısa vlog çekeyim istedim. Durum bu arkadaşlar. Şöyle biraz daha görüntü alalım. Ekstra soracağım bir şey varsa videonun altında yazışabiliriz. Görüşürüz.